Herkese merhaba arkadaşlar, Vezir Bey kanalına hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Arkadaşlar bugün KarolG ile ilgili çok güzel bir tane bilgi var. Onu sizle paylaşacağım arkadaşlar. Oradan çünkü bedavaya KarolG sandığı açabiliyoruz ve bu oyundaki en güzel karakterlerden bir tanesi. Yani karakter olarak değil, emoji olarak bahsedeyim. Emojisi çok güzel çünkü çok fazla insan bunun emojisine baya baya bayıldı. Şu yandakinin mini emojisi vardı lan. Bunların bir tanesi emojisi var. Yani şurada, yani şu dans. Mesela bu dansı da bedavaya çıkartabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunların nasıl alındığını da sizlere göstereceğim, merak etmeyin. Ama şimdi sizlerin bana soru sordukları var. Şimdi siz bana soru soruyorsunuz. Benim bunlara da cevap vermem gerekiyor. O yüzden ilk başta 5 tane kardeşimizin sorusuna cevap verelim. Ondan sonra geçelim videomuza. İlk sorumuz şöyle. Abi ben ülkemi Singapur'a çektim ama UC'ler gözükmüyor demiş. Günlük giriş ödüllerindeki UC'leri değiştirmek için arkadaşlar beklemeniz gerekiyor. Etkinlik tarihi bittikten sonra tekrardan günlük UC'ler geldiği zaman, mesela sen şimdi günlük yükleme ödülleri geliyor. Mesela günlük işte 20 liraya herhalde Türkiye'de yüklüyorsunuz. 20 UC mi ne veriyor galiba 20 liraya kazık arkadaşlar. Ama bunu Singapur'a çevirdiğin zaman kanalda videosu var. 2,5 TL 50 UC alıyorsunuz. Onu da şöyle yapıyorsunuz. O etkinlik zamanı siz geçtiyseniz bekliyorsunuz. Etkinlik bitiyor. Tekrardan etkinlik gelecek. Merak etmeyin. Etkinlik geldiği zaman tekrardan alabilirsiniz. Bir sonraki sorumuzda Ali kardeşimiz sormuş. Abi soru. Abi normal oda kartı gelişmiş oda kartının farkı ne demiş? Gelişmiş oda kartında alan hasarını, yerdeki silahların miktarını. Mesela bütün silahları kaldırıp sadece sniper koyabiliyorsun yere. İşte alan yavaş mı gelecek, hızlı mı gelecek, çok mu vuracak, az mı verecek, vuracak, bunların hepsini ayarlayabiliyorsun. Böyle bir gelişmiş oda kartımız var. Her şeyi tek tek ayarlayabiliyorsun. Mesela diyorsun ki işte alan çok vursun. Mesela ilk alan son alan gibi çok vuruyor. Bir anda çıktığın gibi ölebiliyorsun mesela. Veya diyorsun ki sadece tabancalar olsun, sadece shotgun olsun veya oyun uzun sürsün, alan hiç gelmesin falan diyorsun. Öyle şeylerin ayarlarını yapabiliyorsun. Onu da odaya kurarken alt tarafta ayarlar kısmı var. Oraya basıp yapman gerekiyor. Yoksa oda bug'a girebilir. Dikkatli ol. Abi VPN'le bölgeyi Singapur yaptım. Erangel maçının ortasına doğrulama hatası dedi. Oyundan attığı hesaba hiçbir türlü girilemiyor demiş. Ben bunu sürekli videolarda söylüyorum. VPN'le Singapur bölgesine geçtikten sonra telefonunuzdaki VPN'i kapatıyorsunuz. Daha sonra VPN'in programını siliyorsunuz. Daha sonra oyuna giriyorsunuz. Yani bunları videoları izlemediğiniz için olabilir. Yani ileri sarıyorsunuz genellikle. Benim bu söylediğim yerleri unutuyorsunuz ve atlıyorsunuz. Eğer telefonunuzda VPN duruyorsa o VPN arka tarafta çalışıyor veya siz bazen telefonunuzu kapattığınız, açtığınız zaman otomatik olarak VPN çalışıyor olabilir. Yani bazı cihazlarda böyle açtığınız gibi otomatik kendisi de açılıyor. O yüzden dediğim gibi arkadaşlar lütfen VPN'i kapatıyorsunuz ve siliyorsunuz. Geçelim bir sonraki sorumuza. Abi UC istasyon ne zaman geliyor demiş kardeşimiz. UC istasyon geliş tarihleri oyunda net olarak söylenmiyor ama burada bazen paylaşılıyor arkadaşlar. Dur bakalım bir. Galiba dur bakayım kaldırmışlar mı? Dur bakalım bir. Şimdi burada normalde yok galiba ya. Nerede lan bu? Ha, mesela burada UC takvimi görünüyor arkadaşlar. Burada işte UC istasyonunun fotoğrafı konuyor. Şu anda 7. ayın 7'sine kadar görünmüyor. Büyük ihtimalle bu aralarda bir yerlerde gelir. Çünkü bu ara çok fazla şey geleceği için, bakın gördüğünüz gibi çok fazla şey geleceği için UC istasyonu göstermemiş olabilirler.
O yüzden UC istasyonu net bir şey olmuyor. Çünkü Midas Buy'a geliyor. Midas Buy sitesi var. Orada UC istasyonu geliyor. Oradaki bitiyor, daha sonra oyuna geliyor. Oyundaki bitiyor, oraya geliyor. Sıra sıra. Bazen onların tarihleri değişiyor. O zaman net bir şey söyleyemiyoruz. Kardeşim bugün seni Kadıköy'de canlı gördüm. Seviliyorsunuz Ego ailesi demiş. Teşekkür ederim. Biz vlog videosu çekmeye gitmiştik Ego ile beraber. Vlog kanalımız da var bizim arkadaşlar. Orada izleyicimizle karşılaşmıştık. Çok mutlu olmuştuk. Kendisi büyük bir kızıyla, hatta eşiyle falan da görüşmüştük. Biz de seni çok seviyoruz. Teşekkür ederiz bu arada. Abi soru, bu TikTok'tan para kazanınca nasıl oyuna yükleyeceğiz? Kredi kartım yok demiş. Altıda biri direkt cevap vermiş. Papara aç, sanal kart kullan diye. Şimdi 2 veya 3 önceki videoda ben sizlere nasıl ücretsiz bir şekilde 16.000 mi 32.000 UC mi alacağınızı gösterdim. O videoyu izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Orada zaten ben bahsettim. TikTok'ta bir tane şu anda etkinlik var. O etkinlikte para kazanıyorsunuz. Daha sonra kendinize Papara hesabı açıyorsunuz. Papara hesabı açtıktan sonra yüklediğiniz paraları oraya çekiyorsunuz arkadaşlar. Çektikten sonra ne yapıyorsunuz? Gidip bunları UC olarak harcayabiliyorsunuz. Papara olabilir, ininal olabilir, sanal kart olan veya işte kendi hesap numaranız olabilecek şeyler açabilirsiniz. İlla banka hesabı açmanıza gerek yok. Abi soru, TikTok'tan izlerken sadece bizim videoları mı izlemesi lazım? Bu arada seviliyorsun demiş. Hayır, başkalarının videoları izlemeleri yeterli. Yine bu bir önceki bedava soruyla ilgili. Bir sonraki soruda abi soru. Diyorlar ki bölge Pakistan olduğunda shop'tan Alan Walker seti alabiliyoruz demiş. Bunu da ben deneyelim diye altına yazmışız. Bir Pakistan bölgesi VPN'i bulayım, bir geçeyim bakayım öyle bir şey var mı? Eğer varsa da sizlere videosunu gösteririm. Şimdi arkadaşlar geldiğimize göre ne yapıyoruz? Şimdi bakın. Şuradan etkinlikler kısmına giriyoruz efendim. Şimdi Karol G'yi nasıl bedavaya alacağız? Etkinlikler kısmına girdik. Buradan şu denizliği bulmamız lazım. Oğlum o kadar çok şey geliyor ki arda arda. Festival sihirbazı da değil. Hafta sonu savaşları. Aa böyle bir şey varmış lan. Aa güzel lan, topla topla. Vallahi bak bunları unutmayın ha. Hafta sonu geliyor. Dinozor terbiyecisi, World of Wonder, Dinozor. Dur arkadaşlar bulacağım. Ha, Kumsal Müzik Festivali. Bak buna giriyorsunuz. Şimdi burada dükkan kısmına girdiğiniz zaman arkadaşlar, tıklayabilirsem ha. Dükkan kısmına bakın, burada kupon var. Bak ne diyor? Karol G sandığından bir ücretsiz çekiliş yapabilirsiniz diyor. Şimdi bu ne? 60 tane istiyor. Benim 52 tane olmuş arkadaşlar. Burada görevlerimiz var. Hemen ben oyuna girişlerden toplayayım. Şöyle. Bunu da toplayayım. Bak şu anda 60'ı geçti zaten herhalde. Bakayım. Yok, 54 olmuş. Şunu da alalım 10 tane. Tamam, 74 oldu. Çok güzel. Başka neyimiz varmış? Böyle yüksek puan alabileceğim bir şey var mı? 45 tane UC kullansam 20 daha geliyormuş. 94 oluyor. Tamam dur gidelim bir harcayalım. Hemen Karol G sandığında UC'mizi harcayalım. Ondan sonra 2 tane kart alayım. 2 tane açarız bedava. Bir tane daha 45 UC harca diyordu çünkü. Şöyle bir 45 UC'mizi harcayalım. Sonra gidelim oradan onu da alalım. Şimdi arkadaşlar burada sadece UC harcamanıza gerek yok. Buradaki etkinliklerin çoğu zaten UC'li değil farkındaysanız. 94 oldu. Bana 6 daha lazım. 6 nereden toplayabilirim? Müzik festivali giriş etkinliğinde Kumsal Müzik Festivali'nde bir kez ziyaret et. Tamam ettik. İncele dedik. Tamamla dedik. Tamam oldu herhalde. İnşallah olmuştur yani. Geri dedik. Tamam. Al dedik. Giriş damgasını bir defa paylaş diyor. Tamam paylaşalım. Ne diyor? Allah Allah. Kişileştir. Tamamla. Okey. Tamam paylaş dedik.
Tamam hadi paylaşsın. Tamam paylaştık herhalde. Geri geldik. Tamam ikisini de topladık buradan. Bunları da alın bozdurursunuz arkadaşlar. Bunu alamadık. Tamam neyse. Bunu kapatalım. Buradan ödülümüzü alalım. Güzel. Ödülümüzü aldık. Bunları her gün yapabiliyorsunuz. Karol G etkinliği Kumsal'da Müzik Festivali sayfasında bir kez ziyaret et demiş. Tamam ettik. Ettik. Tamam. Ha, bir tane daha açayım gelmişken. Şöyle bir tane daha açalım değil mi gelmişken? Ay bir şey çıktı sandım lan. Tamam kapattık. Tamam bunu da hallettik herhalde. Bunu da aldık. 98 100 oldu galiba şu anda. Bakayım. 60 mı istiyordu lan tanesi? Aa 60 istiyordu galiba. Lan ben 50 diye kafamda kalmış. 60'mış zaten yapamıyoruz. Neyse bir tane alalım şimdi. Bak buradan bir tane aldık. Bu arada arkadaşlar burada alabileceğiniz daha güzel şeyler de var. İşte burada neymiş bu? Malzeme sandığı var. Şeyi. Ondan sonra burada bu neymiş? Popülerlik galiba bu. Galiba popülerlik. Aynen. Yok özel bir... Ha, grafitiymiş, tamam bunu almayın. Tamam ses varmış. Tamam bunların hepsi bok. Yani bunların hiçbirine para harcamayın. Şuradan sadece Karol G'yi alabilirsiniz veya biriktirdiğiniz puanla da şu dansı Periato. Periato dansı hangisi? Dur bakalım bir saniye. Periato dansı şuradaki dans da eğer onu da bedavaya alabiliyoruz demek. Aa bu. Vallahi yo La Kuble'ye almış bu. Tamam oradaki dansı göremedim ben de. Bak şimdi buradan kupon yerine basıyoruz. Bak hiç para harcamadım. Karol G sandığından bedavaya şu anda açtım. Eğer şansınız varsa sizce buradan bedavaya Karol G elde edebiliyorsunuz arkadaşlar bu şekilde. Bu etkinliği kaçırmayın. Bakın oradaki görevler basit arkadaşlar. Günlük olan görevleri yapsanız bile toplayabiliyorsunuz. Ki oraya daha fazla etkinlik de bence gelecektir. Bunu tamamlamak için yani insanların daha fazla alabilmesi için. Ben de böyle bir günün ilklerini çevireyim. Belki sizin şansınıza çıkar. Bu arada abone olup like atanlara da çok teşekkür ederim. Kanalımız hızla büyümeye tekrardan başladı arkadaşlar. Yorum atanlara da ben çok çok teşekkür ederim. Aa saç deseni çıkardık lan. Oo, milletin sevdiği saç desenine tek attık valla. Sizin şansınıza bak. Abone olanların şansına çıktı bence. Şöyle bir bütün günün ilklerini çevirelim. Oğlum o kadar çok sandık var ki. Yani hepsinin çevir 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 bitmiyor. Bunda var mı günün ilki? Bunda da varmış günün ilki. Çevirelim. Yani her gün bir 100 UC gidiyor herhalde tahminimce. Yani 100 UC'den de fazla olabilir belki. Şöyle bir tane bunu geçen sandık açılımı yaptım. PUBG Mobile ofisinde yaptım hatta açılışını. Onu mutlaka izleyin arkadaşlar. Hem PUBG Mobile'in ofisini gezdik. Hem de beraber sandık açılımı yaptık. Şöyle bir tane daha açalım. Şöyle şunu açalım. Tamam, başka neyimiz kaldı günün ilkini çevirebileceğimiz? Dark Echo'muz var. Ya bunda da bu seti çıkartamadım. O beni bir tık üzdü ama en azından Scar'ı almıştım buradan. Tamam, bunu da kapattık. Tabii beni oyunda en çok üzen şey şu yoldaşı alamamak arkadaşlar. Şuradaki yoldaşı. Bu yoldaşı alamamak benim gerçekten çok fazla üzdü. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Yok gene vermedi. Okey. Başka neyimiz var? Şu var. Oğlum bak kaç UC gidiyor arkadaşlar ya. Bu arada bu günün ilklerine harcadığım UC'yi hesaplayıp yorumlara yazın arkadaşlar. Oradan da doğru yazan bir kişiye Royal Pass vereceğim çekilişiyle. Bir hesaplayın bakalım. Doğru hesapladınız mı yanlış hesapladınız mı bir gün göreceğiz. Başka neyimiz var? Günün ilkinden çevirebileceğim. Başka da bir şeyim kalmadı galiba. Evet, başka bir şeyimiz yok. Bir de bu vardı galiba. Dur bakayım mı? Aynen, bir tane de bu var. Bunu da günün ilkini çevirelim. Evet.
Tamam, bir bok çıkmadı. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi Karol G'yi bedavaya alabilirsiniz. Oradaki emojiyi de bedavaya alabiliyorsunuz. Kaçırmayın derim. Çünkü sadece oradaki etkinlikleri yaparak da bunları elde edebiliyorsunuz. UC harcamanıza gerek yok. Ben sadece videoda hızlı olmak için gidip UC harcadım. Ama siz her gün toplayıp orada en azından 5 kere şansınızı deneyebilirsiniz. En kötü emojisini çıkartırsınız. Emojisini beğenen çok fazla insan var çünkü. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.